Günün anlam ve önemini belirten konuşması. Programın icrasına geçiyorum. Ülkemizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı.
Bugün hepimiz için çok önemli bir gün. Kıvançla, onurla kutladığımız bu günü geliş sürecinin oldukça eskiye dayanıyor. Tarihler boyunca sayısız Türk devletleri bu topraklarda hüküm sürdü. Malazgirt Muharebesi'yle başlayan süreç, üç kıtada hüküm, hüküm süren bir imparatorluğa kadar ilerledi. Ancak yükseliş döneminde olduğu kadar çöküş dönemini hazırlayan etmenler hem içeriden hem dışarıdan ilmek ilmek işlendi. Balkan Savaşları'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu beş yüz yıl hüküm sürdüğü Avrupa topraklarını kısa bir sürede kaybetti. Türk'ün Anadolu'daki varlığını sona erdirmek isteyen emperyalist güçler Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Yüce Türk milleti varını yoğunu yanına alarak ve bir daha geri dönmeyeceğini bilerek Anadolu topraklarını kurtarmak için yola çıktı.
Bir bölümü yollarda Yunan ve Bulgar çeteleri tarafından katledildi ama onlar yılmadılar. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Türk ordusu Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunu bozguna uğrattı. Bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akıbete uğratarak dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de topraklarımızdan tamamen atıldılar. Sakarya Meydan Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nın seyrini ve kaderini değiştirmiştir. Kısacası Anadolu'nun düşmandan kurtuluşu için bir kırılma noktasıdır. Türk milleti adına Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bu zaferin anısına Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü Mareşal rütbesine yükselterek Gazi unvanı ile de ödüllendirdi. O tarihten bu yana iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı kanuna istinaden çıkartılan yönetmelik gereğince on dokuz Eylül Gaziler Günü anılmakta, kutlanmakta, on sekiz Mart ise Şehitler Günü olarak anılmaktadır. Yüce Türk milleti geçmişiz, geçmişimizden de feyiz alarak şu sözleri söyler. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir. Dolayısıyla vatanımızın makus talihini değiştiren ve devletimizin kurucuları İstiklal Savaşı gazilerimiz, onların evlatları olarak özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinde Türk'ün kahramanlığını sekiz bin kilometre uzaklıkta destanlaştıran Kore gazilerimiz. Bu topraklar ve torunlar olarak bu topraklar bin beş yüz yetmiş bir yılından bu yana Türk yurdu olan Kıbrıs'ta zulme uğrayan soydaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak için bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde adaya çıkan ve adada bağımsız bir Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasını da emeği olan Kıbrıs gazilerimiz. Anadolu'yu bir ateş çemberine alarak ülkemizi bölmek isteyen emperyalist güçlerin içteki ve dıştaki işbirlikçilerine karşı destan yazan iç güvenlik gazilerimiz. Devletin bölünmez bütünlüğüne kasteden hain kalkışmaya karşı direnen kahraman on beş Temmuz gazilerimiz. Sizler sayesinde kıvanç ve onurla nefes alıyoruz. Sağ olun, var olun. Bu vesileyle başta devletimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden gazilerimize Allah'tan rahmet, hayatta olan gazilerimize de sağlık ve mutluluklar diliyorum. Gaziler gününüz kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.